Selamun aleyküm arkadaşlar. Plaza İnşaatı 2. bölüme hoş geldiniz. Arkadaşlar hemen bu görevi yapalım, bitirelim. 5000 5000 para veriyor. 200 kilometre yolumuz varmış. Yorumu beğenip, videoyu beğenip yorum yazıp abone de olursanız sevinirim. Plaza inşaatını son yapan kişi ben olduğum için bir yandan sevinçliyim yani. Herkes yapmış gibi görünüyor ki gördüğünüz gibi hale kimse gelmedi. Olsun. Sağlık olsun. Ben yapayım, ben bitireyim. Yapmadım, olmuş olmam. Bunu bitirdikten, bunları yapıp bitirdikten sonra da inşallah normal seferlerde yaparız. Kar modu varmış. Karlı oynayabiliyormuşuz. Hemen şöyle yükümüzü alalım. Yine sağ tarafta şurada. Şöyle sağdan gitsem, soldan değil de sağdan gitsem nasıl olur? Nasıl güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle yavaşla hafiften. Şöyle geri gel. Dön işte ya. Dön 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 dön. Düzel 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 düzel. Ha. Al yükü. Hadi bakalım. Hemen şöyle iç kameraya geçelim.
Rota oluşturuldu.
Hız sabitleyiciyi aç. Hadi bismillah. Sanırım hep toprak götürüyoruz. Evet. Geçen bölümde dediğimin aynısı ortaya çıktı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan, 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 şuradan. Sağ, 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 sağ. Dön lan, dön, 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 dön. Heh. Geçen bölüm dediğim ortaya çıktı.
Sağa dönün.
Arabayı nasıl bırakıyorsan öyle devam ediyorsun. Mazotumuz yarıda. İlk gördüğümüz benzinciye girip mazot almamız lazım. Olduğundan fazlasını ödemeyelim, değil mi? Hem girmişken yiyecek bir şeyler de alırız. Şöyle dön, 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 dön. Ha. Merak ettiğim şu yok. Açlığından uykusuzluğun şey olmuyormuş. Azalmıyormuş. Ama yine de biz yiyecek bir şeyler alalım.
Basma kornaya. Yol bitiyor. Ne yapalım? Şuradan ışıklarımızı da açalım. İç aydınlatmayı da açalım. Yani iç aydınlatmayı açtık ama çok bir şey fayda etmedi. BMC sürüyoruz. Bakalım. Videolarım beğenilirse, yorumlar gelirse başka tırlarda alırız. Para biriktiririz. Kasarız, bir şeyler yaparız. Güzel olur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz single oynadığınızda görevler de var. Onları da yaparız. Otobüs simülatörle bir ara yapıyorduk. Bıraktık ondan sonra. Niye bıraktık onu? Bırakma nedenim de belli zaten. Hiç bakılmıyordu, seyredilmiyordu. Ben kendi kendime oynuyordum. Kendi kendime konuşuyordum. Ya bırakırım. Oynarsam kendim oynarım. En azından çenemi yormam. Ama şu görevi bitirdikten sonra bir gıcıldama sesi geliyor. Hayırdır? Şu görevi bitirdikten sonra, görevleri bitirdikten sonra otobüs simülatörde oynayacağım. Otobüsün arkasına takılmayalım. Çarpma, çarpma. Sağlık olsun. Şimdi crafting'i yüklüyorum. Daha yüklemedi. Bayağı bir sürüyor. Zaten onu yüklemeye koydum. İlk bölümü çektim. Şimdi ikinci bölümü çekiyorum. Sanırım üçüncü bölümü çekip bitirdim mi o da yüklenmiş olur. Sizlere güzel seyirler diliyorum. Şurası benzinci mi? Benzinci ise şuraya girelim. Benzinci mi? Yok, burası yemek yeri. Bir ilerisi benzinci diye düşünüyorum. Tabii şu tırı geçebilirsem. 79'dan tırı geçiyorum. Şöyle. Hız sabitleyiciyi kapat. Tıngır mıngır gidelim. Şuradan mazotumuzu alalım.
252 bakın. 100 daha az ediyoruz burada. İlk bölümde şey vardı. Daha yapılıyormuş. Ses gitti, devam dolduruluyor ama olsun. Evet. Hız sabitleyiciyi aç, bassın gitsin o. Burada da tır yıkama var. Tır yıkamayla şu an uğraşmayacağım. Onu da size gösteririm. O tır yıkamada bana sorarsanız bir dezavantaj var. Böyle ip gibi düz durmanız lazım. Yoksa olmuyor. Tabii ki ben de başaramıyorum <laughs> bunu her seferinde. Şimdi hız sabitleyici şimdi gimbal'a takılı şeye, bu stick'e takılı olduğu için elimden zor yani şey dönüyor. Ağır dönüyor araba. Dön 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 dön. Tır da bayağı pislendi ha. Neyse iyicene pislensin, ondan sonra yıkarız. Zaten kar moduna girdik mi tır bayağı bir pislenir diye düşünüyorum. Ama çok mesafemiz kalmadı Allah'tan. Sen nereden çıktın oradan ya? Çarp. Evet. Şerit takibi alalım. Ellerimizi kaldıralım. Tırımız kendi kendine gitsin. Şöyle dön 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 dön. Aa, düzle düzle düzle. Olsun. Geçen bölüm dediğim, yani kaza olsun sıkıntı yok. Geçen bölüm dediğim bu yaptığın kazalar da kalıyor mu şeyini bu bölüm öğrenmiş oluruz. Yani bir dahaki bölüm bir çarpalım bakalım aynı seviyede duruyor mu diye. Eğer aynı seviyede duruyorsa demek ki kalmış. Yani mecbursun bir mühlet zaman sonra tırını da tamir etmeye.
Yoksa ya gerçekçiliği kaçar. Tamam, ne kadar oyun olsa bile insan yine de bir gerçekçilik bekliyor. Ki tır pisleniyor yani. Pisleniyor. Mazot da la dön la dön hadi dön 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 dön. Çok kaza da yapmak istemiyorum yani. Allah'tan firma benim. Firma benim olmasa patron çoktan atmıştı beni. Hiç uğraşmayacağım. Şuradan basacağım, düz gideceğim. Ve yerimize, teslimatımızın yerine geldik. Şöyle bir durduralım. Arkadaşlar reklam gireceği için ben hemen şurada videoyu tamamlıyorum.
Varış noktasına ulaştınız.
Yani durduruyorum. Ondan sonra görüşürüz bir daha.